Safasalim Türkiye'ye dönerler.
IŞİD terörü nedeniyle yerlerinden olan binlerce Iraklı yardıma muhtaç. Yardıma koşanların başında Türkiye geliyor. Kanal yedi Haber ekibi bölgeye gitti, yapılan yardımları görüntüledi.
Babalarımız ölmüş, e, arvatlarımız ölmüş, babalarımız ölmüş, yemek yok.
Mustafa Fadıl Iraklı bir Türkmen. Telafer'de kuyumculuk yapıyordu. IŞİD saldırısı başlayınca her şeyini geride bırakıp ailesiyle birlikte kaçtı. Saklandığı Sincar Dağı'ndan Erbil'e gelen Fadıl, bütün Türkmenlerin feryadını duyurmaya çalışıyor.
Arkadaşlarımız kalıp Sincar'ın dağlarında. Enenler aşağı üzerinde DAEŞ tutar öldürür. Bunlara ekmek, ekmek istek. Çocuklar öldü, su yok. Biz istiyoruz müsaade Türkiye'den tayyar üzerine göndersin su, göndersin üzerine yemek. Bunlar öldü acılarından.
IŞİD'den kaçan aileler Erbil'de buldukları boş mekanlara yerleşiyor. Türkiye sıcak bölgede feryatları dindirmek için çabalıyor. Kızılay, AFAD ve TİKA Türkiye'nin yardım elini Türkmenlere ve yardıma muhtaç diğer gruplara uzatıyor.
Türkmen kardeşlerimizle beraber gelen bir Arap kardeşimiz var burada. Yardımlarımızdan onlar da istifade ediyorlar.
Teşekkür ederim. Allah size razı olsun sizden. Bize bu insaniye hacet vermişsiniz.
هذه المساعدات من أجل الشعب العراقي ونشكر.
Memnun olduk bu yardımlar için.
Allah sizden razı olsun. Allah sizi muvaffak.
Kızılay Başkanı Ahmet Lütfü Akar Erbil'e giden son yardımları bizzat götürdü. Bölgede incelemeler yaptı, eksikleri tespit etti.
Kuzey Irak'taki olay stabil halin gelinceye kadar, bizim sürekli bir kamp kuracağımız şartlar oluşana kadar şu anda devam eden Erbil kenti merkezli lojistik desteğimiz devam edecek. İnsani yardımımız devam edecek.
TİKA Başkan Yardımcısı Süreyya Erte, Türkmenler yalnız bırakılıyor iddiasına Erbil'den cevap verdi.
Türkmen kardeşlerimiz bizim ailemizin bir ferdi. Hiçbir şekilde yalnız değiller. Yanlarındayız. Türkiye güçlü bir ülkedir. Hükümetimiz, devletimiz, milletimiz onların yanındadır. Bunu en güçlü şekilde bir fiil göstermeye çalışıyoruz.
Gazze'de ateş